Mevzular çekimi esnasında sorulan sorular karşısında hay arkadaş ben senin soracağın soruyu diye içten içe kendini zor tuttuğun oldu mu?
Yani çok özür dileyerek söylüyorum. Bak cümlenin başında pişman oldum. <laughs> Ben soru sorandan ziyade ulan buna böyle cevap verilir mi diye de
<laughs> Gerçekten mi?
yani çok sinirlendiğim anlar oldu tabii. Çünkü yani o istiyorsun ama halktan bir habersin yani bir habersin. Tanımıyorsun abi. Yani bunu gördüğünde sorular istedikleri kadar saçma sorular olabilir. Hep şey diyordum, siyasileri tanıması lazım halkın. Burada herkes çok açık konuşuyor. Herkes çok açık soru sorabiliyor. Hiç kimsenin sorusuna müdahale edilmiyor ve siz cevap vermek zorundasınız. Vermeye de bilirsiniz ama insanlar sizin bu soruya cevap vermediğinizi görür. Başlık buydu.
Evet.
Hayır. Halk tanıyormuş konukları.
Ha.
Konuklar halkı tanımıyormuş. Onu anladım. Şimdi konuklar diyeyim de daha bir şey olsun.
Ha.
Böyle genel kapsamını birine hedef göstermemiş gibi olayım.